Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Growtopia oynuyoruz. Scamlemeye çalışıyoruz milletleri. Yanımda Ata, Melis. Bu kaçıncı deneyişimizde çok heyecanlıyız. Ata, Melis, Tuna, ben varım. Ata planı anlat.
Evet. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi burada XXYT XXY1 var. O arkadaşı scamlayacağız. Şurada gördüğünüz VL'ler, bir dakika hemen göstereyim. Orada VL ve VL'ler var.
Ata görüyorlar her şeyi. Ata görüyorlar her şeyi. Sen anlat.
İşte öyle arkadaşlar. Her şey adamları scamlayacağız kısacası. Olgun aşağı atlayacak. VL'leri alacak biz orada trade yaparken.
Şimdi ben anlatayım. Şimdi adamı öncelikle mouse'u görüyorsunuz. Bir dakika, mouse'u görüyor mu bu adamlar? Bir dakika, şöyle mouse'u ortaya çekip şöyle yaptığımda İnşallah mouse'u da kaydediyordur. Ata, bir adama VL'yi göstereceğimiz yere geçsene.
Ben
Adam gelecek ve şu anda Atanın olduğu yerde VL'lere bakacak. Ondan sonra Ata adamı kapatacağımız yere geç.
Tamam.
Geç.
Şurası.
Şimdi ondan sonra adamı Melis'in altındaki yere, oraya kapatacağız, Melis'in olduğu yere. O vlogu kapatacağız.
şimdi bununla
Ve ben ondan sonra atlayıp VL'leri alacağım.
şimdi
Ondan sonra adam hala orada VL olduğunu sanacak. Atayla orada trade yapacak. O sırada ben aşağı doğru atlayıp VL'leri alıp
Tuna, Tuna. Arkadaşım bilgisayardan mı oynuyor?
abi bilmiyorum. Büyük ihtimal bilgisayardan oynamıyor.
More diyelim. Nado.
Abi Nado, Wing, bir de Maske.
Nado.
Oha.
Pinball.
Abi 3 TL de bana ne? Nado'yla Wing de.
Bir dur. Şey de ne diyeyim?
Abi.
Abi oha, bu 4 for VL.
Pinball and Pinball versin tamam, pinball'la
Ulan. O Nado. Okey.
Ama kaç tane pinball
Tamam, Nado. Hedefimiz Nado değil. Aman pinball değil, Nado.
Abi adam gelsin mi? Tuna kanka orada bekledi adama.
acaba?
Olgun atla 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 atla.
Atlıyorum.
Abi atla atla al al.
sen git sen git sen git.
Aldın mı?
Aldım. Tamam.
Tamam abi.
Tamam, bu adam salak çıktı. Alırız.
Abi dur.
Lan o benim arkadaşım.
<laughs> Abi mal ama bana ne?
Bu lojmanda oturuyor yalnız he.
Çok bir şey olabilir ama.
Tuna duruyor yaz, duruyor.
Duruyor ya.
Yok.
Duruyor yaz.
Duruyor yaz.
Çabuk.
Ama ben diyemem lan, o benim arkadaşım.
Ya duruyor yaz.
Ya duruyor yaz.
Ben yazdım duruyor.
Abi scam'ı atıyoruz.
<laughs>
Abi hadi.
Aldın mı cidden? LOL.
Abi!
Çık dünyadan, dünyadan çık.
Abi!
Çık dünyadan.
Abi!
Abi.
Oh!
Abi Aspex'te gel, Aspex'te.
Az. Pek.
Abi.
Abi.
Kaç pinfall?
81.
<laughs>
Abi Olgi şeyleri göster, VL'leri.
Kime?
VL. Dropla.
Sadece biz varız değil mi dünyada?
Evet.
Dropluyorum.
Yok.
Abi!
Abi backpack full.
Ben alırım.
Oh yeah.
Ne olsun?
Abi Nado.
Abi işte bu.
Abi ne scam attı.
İşte bu easy be. İşte bu be.
Yalnız o benim arkadaşım ha.
G. GG abi.
Abi çok pis olacak sana.
Gelin abi World'e geri gidelim. World'e geri gidelim.
Geri gidelim aynen.
Kusura bakma.
Abi ben gidemem ya.
Bulursa.
Abi ben
Adam son anda aldı diyelim. Abi adam son anda aldı diyelim.
ay yanlış yer.
Adam son anda aldı.
Lol. Lol lol lol. Nefret ediyorum yazdı.
Lol.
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 Kusura bakma ya. Şimdi beni banlayacak bak.
Reportlayacağım sizi. Hepinizi.
Ben çık.
Çık World'den.
Ya.
Aspex'te gelin. Abi ne
Abi
Easy win. Easy win.
Abi.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 TL Nado ve 81 tane pinball scamladık arkadaşlar.
Abi pinball bari
Hem
abi
benim olsun ya.
de 1 VL'ye.
dur.
Şimdi bir dakika, bir dakika, bir sakin olun.
Abi pinball.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, daha çok Growtopia Scam videosu.
Ha gel. Pinball'dan sonra
Herhalde bunun ikincisini çekeriz değil mi?
çekeriz abi, şimdi de çek.
Çekeriz.
Abi bu.
Şimdi ne kadar kar elde ettik ata?
Abi 2 VL 48 pinball artı 1 Nado. Bir tane VL kaybettik sadece.
1 VL kaybettik, 2 VL aldık yani.
Aynen.
Artı Nado ve 81 pinball.
Abi ne kandırdık adamı ya.
Evet arkadaşlar, Growtopia Scam bu kadar basit, uygulayabilirsiniz. Eğer yanınızda iki tane arkadaşınız varsa yani
Bir owner.
bir owner, bir tane yukarı aşağıya atlayacak.
Toplam 4 kişi olmamız yeterli olur.
Bir tane de mi buy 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 diyen yalancı arkadaş.
<laughs>
Her neyse arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.